Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Aklındaki gereksiz. Gitti, sustu, kayboldu. Şimdi ondan bir haber almak istiyorsun. O zaman haberi kartlardan alalım. Bu hiçbir yere kaybolamaz senin hayatından. Hiçbir yere kaybolamaz. Burada sadece çok fazla ım, tekrarlanan bir e, durum yaşanıyor. Sürekli ayrıl barış, sürekli e, gidişler, dönüşler. E, yani kıramadığınız bir döngü var. Peki. Ne yapıyor şu anda? Ne yapacak işte? Kibirini konuşturmuş burada, inadını konuşturmuş burada. Hı hı. Kafasında yani kendi kendine bir illüzyon kurmuş, bir hayal kurmuş. Kendisini o hayale inandırmış ki ben dünyanın merkeziyim. Yani ne olursa olsun yani yine de benim peşimden koşulacak, benim istediğim bana verilecek. Ben ne istersem öyle de olacak. Oldu mu? Hı, zırt oldu. Evet, ne demezsin, olmuş. Peki. Çok bencil bir insan, egoist bir insan var burada. Peki ne oldu? İstediğim mi oldu? Hayır tabii ki. Hayır. Kendisi, kendisi bu çıkacak yani ortaya. İletişim kuracak. Özellikle eğer ki sen onunla hiçbir şekilde iletişim kurmadıysan kendisi gelip seninle iletişim kuracak. Bekle. En uygun anı şu anda kolluyor. Seni izliyor, seni stalkluyor ama bunu öyle e, ince bir şekilde yapıyor. Burada hile. Hilenin burada anası var. O kadar hile e, hileyi seven, o kadar e, manipülasyonu seven birisi var ki. Ve şöyle bir düşüncesi var. Nasılsa diyor onun seçimi çok, çok fazla seçimi var. Ve şu anda dikkatli bir şekilde yaklaşmaya, kurnaz bir şekilde yaklaşmaya çalışacak. Ee, en doğru anı kolluyorum diyor. Yok artık yani sessizliği kendisi bitirecek çünkü bıkmış beklemekten. Bekle bekle. Neyi bekliyorsun bir bakayım burada. Neyi bekliyorsun? Zıkkımın kökünü bekliyor. Yani neyi bekleyecek? Beklerken de ilahi adalet buna bir tane çakmış orada. Aklı başına gelmiş şimdi. Evet. Yok merak etme. Kesinlikle. Aa, bekle işte gör. Bir anda göreceksin ki mal gibi çıktı ortaya. Bu hiçbir yere kaybolan değil. Ee, bırak biraz da otursun orada kendi bataklığında. Sonra kendisi çıkacak ortaya.